Asur medeniyeti, Mezopotamya'nın en disiplinli, en gözlemci ve en sistematik kültürlerinden biriydi. Bugün bile bilim insanlarının şaşkınlıkla baktığı yüzlerce kehanet tableti bıraktılar. Ama bu tabletlerin asıl ilginç tarafı, gelecekle ilgili söylediklerinden çok zamanı nasıl algıladıklarıdır. Asurlulara göre zaman, bizim anladığımız gibi düz bir çizgi değildi. Onlar zamana devasa bir döngü, sürekli kendini tekrar eden bir ritim gözüyle bakıyordu. Her olayın, geçmişte yaşanmış bir şeyin yankısı olduğuna inanıyorlardı. Gök olaylarını, tutulmaları, yıldız doğumlarını, kuyruklu yıldızları sadece birer işaret olarak değil, zaman döngüsünün kırılma anları olarak yorumladılar. Elimizde bulunan bazı tabletlerde şaşırtıcı ifadeler geçiyor. Zamanın genişlediği yıl, zamanın daraldığı ay ve hatta göğün sessiz kaldığı dönem. Bu ifadeler Asurluların zamanı sabit bir akış olarak değil, tıpkı nefes alan bir canlı gibi genişleyip daralan, hızlanıp yavaşlayan bir akış olarak gördüğünü gösteriyor. Modern fiziğin söylediğiyle tuhaf bir uyum var burada. Einstein, zamanın sabit olmadığını, kütle, enerji ve hız tarafından büküldüğünü söyledi. Yani Asurlular binlerce yıl önce deneysel bir fizik bilgisi olmadan zamanın oynaklığını sezmişti. Asur kehanetçisi olan Barular, gökyüzüne bakarak yalnızca hava durumunu, hasat zamanını ya da savaş ihtimalini okumuyordu. Onların amacı, zamanın hangi döngüde olduğunu anlamaktı. Bir tutulmanın görünüş şekli, bir yıldızın parlaklığının aniden artması ya da gökyüzünde sıra dışı bir ışık şeridi, hepsi bir döngünün tamamlandığına, bambaşka bir döngünün başladığına işaretti. Bu nedenle Asurlular, geleceği görmekten çok zamanın ritmini takip ederdi. Onlara göre geleceği anlamanın yolu, zamanın nabzını dinlemekti. Tabletlerde geçen bazı kavramlar özellikle dikkat çekici. Dönüş kapısı, göğün açıldığı gün ve yıldızın konuştuğu an. Bu ifadeler yalnızca sembolik bir anlatım gibi durmuyor. Sanki gök olaylarının zamanın dokusunu gerçekten değiştirdiğine inanmışlar. Mesela bir tablette şöyle yazar: Ay, gölgesini güneşe verdiğinde zaman bükülür. Bu tam olarak bir tutulmanın tanımıdır. Binlerce yıl önce birbiriyle ilgisi olmayan kültürlerin de benzer şeyler söylemesi, zamanın insanlar üzerindeki algısal etkisinin evrensel olduğunu düşündürüyor.
İnsan, zamanın içinde pasif bir yolcu değildir. Zaman, insanın bilinciyle, gökyüzüyle, dünyanın ritmiyle sürekli etkileşim halindedir. Bugün modern bilim, kuantum ölçeğinde ölçülemeyen zaman sapmalarından, evrenin genişlemesiyle değişen zaman akışından bahsediyor. Bu, Asurluların sezgisel yöntemiyle ilginç bir şekilde örtüşüyor. Belki de asıl kehanet şu: zaman bizim dışımızda bir şey değildir. Zaman, bizi duyan, bizden etkilenen ve bizimle birlikte hareket eden bir bilinç alanıdır. Bu yüzden Asur kehanet tabletleri sadece geçmiş bir medeniyetin kalıntısı değil, zamana dair unutulmuş bir bakış açısıdır.